Herkese tekrar merhaba. Ben Doğukan ve bugün podcast serimin ikinci bölümünü çekiyorum sizlerle. Bugünkü konumuz sıfırdan zirveye, şartları suçlamadan yükselmek olacak. Hepinizin bildiği gibi şartlar adil değil. Ülkedir, ekonomi, çevre, aile, geçmiş. Bunların hepsi ağır bazen. Ama bir gerçek var. Şartları suçladığın an direksiyonu bırakmış oluyorsun. Çünkü suçlamak insanın kendini rahatlatma yöntemi. Yani bu benim suçum değil diyorsun ve vicdanın susuyor, anladın mı? Ama hayat susmuyor. Sana faturayı kesiyor. Ben bu bölümü bu arada asla ve asla moral vermek için yapmıyorum. Seni rahatlatmak için değil, ayağa kaldırmak için yapıyorum dostum. Şartlar gerçek ama senin kararın da gerçek. Çoğu insan iki dünyada yaşıyor. Gerçek dünya ve bahane dünyası. Gerçek dünyada şöyle diyorlar. Evet zor. Peki ben bugün ne yapacağım? Bahane dünyasında şöyle diyorsun. Zaten olmuyor amına koyayım. Zaten adil değil. İkisi de aynı şartların içinde aslında ama biri bahane üretiyor, biri çözüm. <clears throat> Ve şunu unutmayın. Hayat hikaye değil, sonucu ödüllendiriyor. Ve suçlamak bir uyuşturucu gibi değil mi sizce de? Evet, suçlamanın verdiği bir zevk var değil mi hepimize? Birini suçlarız, şartları suçlarız, sonucu suçlarız. Biz zevk alırız. Çünkü bizi sorumluluktan kurtarır. Ekonomiyi suçlarız, patronumuzu suçlarız, sistemi suçlarız. Evet, aslında bazıları doğru. Ama şunu sor kendine. Bu suçlamalar seni ileri taşıyor mu? Hayır, taşımıyor. Suçlamak seni pasif yapıyor. Pasif adamın kaderi belli. Başkasının programına göre yaşıyorsun. <coughs> Suçlama kimseyi. Asla ve asla kimseye suçlama. Suçlanacak tek kişi var, o da sensin. Bir sabah kalkıp aynaya bakıp kendine şunları söyle. Ben sağlığım için ben sorumluyum. Maddi konularda ben sorumluyum. Hayatımdaki her şeyden ben sorumluyum. Ve sorumluluk al.
Kontrol alanını kuralı hayatını buradan kurtarırsın. Sıfırdan zirveye çıkmak istiyorsan ilk kural şu. Kontrol edemediklerini izle, kontrol edebildiklerine hükmet kardeşim. Kontrol edebildiğin 5 şey var değil mi? Nedir onlar? Uyku, antrenman, beslenmen, öğrenme, günlük üretimin iştir, içeriğidir, projedir falan. Bu beşli düzeldiğinde hayatın düzene girecek. Çünkü başarı büyük an değil, başarı küçük disiplinlerin toplamı. <coughs> Sıfırdan zirveye giden yolda bir 3 mod vardır. Ben buna 3 tane mod diyorum daha doğrusu. Mod 1, minimum gün. Kötü günün var. Yorgunsun, zihin dağınık. Bugünlerde hedef mükemmel olmak değil. Hedef zinciri kırmamak. Evet, her gün mükemmel olmak zorunda değilsin. Her gün %100'ünü vermek zorunda değilsin. Hedef sadece bir zinciri kırmamak. Minimum günde ne yapacaksın? Spor yapamazsan 20 dakika yürüyüş yapacaksın. Spor salonuna gidemezsen 15 dakika şınav bile olacak. Değil mi? 30 dakika bir okuma yapıyorsan normalde o gün 5 dakika yap kendini seviyorsan ama yap. Çünkü sıfır geri düşürür, değil mi? İkinci mod gününde de şu var. Normal günün planı uyguluyorsun, çalışıyorsun, spor yapıyorsun, üretiyorsun. Mod 3, yani en enerji yüksek günün. Fırsatın varsa bastırıyorsun, bir işi 2 gün öne alıyorsun, bir bölüm daha çekiyorsun, bir şekilde daha çalışırsın. Başarılı insanlar şunu yapıyor, kötü günlerinde minimum korur. Bakın, kötü günlerinde minimumu koruyacaksınız. Yani dediğimi yapacaksınız. 15 şınav yerine 5 şınav çek gibi gibi. İyi günlerde siz saldıracaksınız. Kaybedenler ne yapar biliyor musunuz? Kötü günlerde sıfır yapar. İyi günlerde de yarın der. Maalesef şartlar yüzünden değil, sistem sayesinde deyip de çoğu kişi hedef konuşuyor. Ama hedef rota değil. Hedef demek nereye gideceğim demek. Sistem demek her gün nasıl yürüyeceğim demek. Sıfırdan zirveye çıkmanın sırrı şu. Hedefler motivasyon ister. Sistemler kimlik kurar. Sistem kurarsan motivasyona muhtaç kalmayacaksın. Çünkü artık o sen olmuşsun. Zirve dediğin şey aslında herkesin görmediği dönemde kuruluyor. Evet. Aslında bakarsanız çevrenize, çevrenizdeki insanlara, işte futbolculardan örnek verin, Ronaldo'ya, Messi'ye bakın. Birdenbire ünlü olmadanlar değil mi? Hiç kimsenin görmediği zamanlarla çalıştılar. Ve belki umutları yoktu. Belki motivasyonları yoktu. Ama devam ettiler. Ve şu anda belki dünyanın gelmiş geçmiş en iyi iki futbolcusundan bahsediyoruz.
Ve sana acı bir gerçek söyleyeceğim. İnsanlar seni alkışlamadan önce seni deneyecek. Aynen anlamayacak. Çevren dalga geçecek. Kim oluyorsun diyecekler sana. Bu normal. Çünkü sen değişince onların aynası bozulacak. Ama sen onlardan vazgeçersen o zaman haklı çıkarlar. Ve bu seni içeriden bitirir. O yüzden ben sana şunu diyorum. Gürültü değil kanıt bırak kardeşim. Her gün küçük bir kanıt. Her gün bir tuğla. Şimdi teori bitti. Teoriyi anlattım size. Uygulamaya geçeceğiz. Bugün sadece şunu yap. 20 dakika hareket, 45 dakika üretim, 10 dakika plan. Bu kadar. Evet, küçük görülebilir ama bu üçlü bir ayda hayatının yönünü değiştirir. Çünkü insan bir güne değişmez. İnsan her gün bir gram değişir. Bir ay sonunda bambaşka biri olursun. Size söyleyeceğim son söz. Mağdur olmayı bırak, lider ol. Şartlar kötü olabilir ama mağduriyet bir seçimdir. Sen bugün ya bahane adamı olacaksın ya da sorumluluk adamı. Ve şunu unutma, kimse gelip seni kurtarmayacak. Seni kurtaracak tek, tek kişi var, senin disiplinin. Eğer bu bölüm senden bir şey uyandırırsa yorumlara tek kelimeyle yaz. Sistem. İstiyorsan sana sıfırdan zirve için 21 günlük görev haritası da atarım. Hiçbir şekilde sorun olmaz. Bahanelerin adamı olma. Kötü hissediyorsan minimumu koru. Normal hissediyorsan normal yap. Ama enerjin varsa, enerjili bir gündeysen saldır ve saldırıya geç. Şunu biliyorsun. Hiç kimse ama hiç kimse seni kurtarmaya gelmeyecek. Ya sen kendini kurtaracaksın ya da sen kendini kurtaracaksın. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.